Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi yedi Kasım Perşembe iki bin yirmi beş kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, videomuza geçmeden önce de desteklerinizi bekliyoruz. Her zamanki hatırlatmamızı da yapalım. Arkadaşlar saat beşe geliyor. Evet, beşe iki üç dakika var. Arkadaşlar Arap takkalı bir yavru attım. Ee, sabah da uçurmuştum. Bugün erken geldim. Misafirlerimiz vardı. Ee, bir taraftan da bir yanar döner sıkta bir yavru kaybettim. Mustafa'dan gelen yavrulardan. Bir taraftan da onu bekliyorum. Yoksa kuş uçum işi bitti. Ee, tabii ki ne gün yetmedi. En az on tane uçmamış kuş var. Biliyorsunuz Perşembe ve pe-, Pazartesi akşamları dokuz buçuktan sonra canlı yayın yapıyoruz. Aferin. Arkadaşlar bu Arap takkallardan çıkma, iki Arap takkalı, alt üstü kardeşten çıkma bir Arap takkalı yavru. Geçen sene kışın aldığım yavrulardan bunun iki kardeşini atmacaya kaptırdık. Biri de yere vurdu, pöçüğü incinmişti. Onu Hamit yavru alsın diye verdim ona. Bir tane bu kaldı bende. Bunu da dün bir, bugün iki teke attım. Ee, bu üçüncü teke uçuşu, bugün ikinci uçuşu yalnız. Ee, o üç uçuştan bir tanesi, ikisi bugün, biri dün. Fena değil hayvanın hareketleri. Güzel şeyler yapıyor, böyle geliyor dörtlü, beşli, üçlü, altılı böyle patlıyor. Atışları güzel. Bunun annesini hatırlarsınız arkadaşlar. Şu taraftan atıp gelen bir dişi vardı. Takkalı dişi, iki sene önce uçurduğum dişi. Bakın oyundan sonra da kayboldu, yok. Annesi çok güzel oyunları vardı ama hayvanı bugün yağmurda uçurduk. Ee, normalinden de çok fazla uçtuğu için dışarı düştü. O günden sonra dikiş tutmadı. Şey yapmadı arkadaşlar, bir kıvama getiremedik. Kupaya da uçurduk. on sekiz on dokuz tane seferi var. Canlı yayınlarını yaptık. yirmi altı tane falan oyun yaptı. O gün indi. Kupadan sonra gidiyor o canlı yayını. Kupada öyle bir oyun olmadı. Fena değil hayvan. Anne baba neyse yavru da bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Evet, bizim yanar dönerden haber yok. Arap geldi, mıntıkaya girdi arkadaşlar. Tekrar gelebilir ki geldi. Aferin.
Evet, büyük ihtimalle erkek bir yavru arkadaşlar. Ee, diğerleri sıka düştü ama bu sıka düşmeden başladı. Yavruluğu da fena değildi ama arkadaşlar Araplar yazın randıman vermiyor. Bir de bizim kuşlarımızı tüyü kaldırmıyor. Bakın şimdi gitti o tarafa doğru. Gidiyor. Döndü geliyor. Kapandı, kapandı. Evet, kendi kuşlarımızdan sahiplendirmeler yapıyoruz arkadaşlar. Yılların emeği. İhtiyacı olan eş dostunuz yahut da kendiniz varsa iyi kötü tıkır diyorlar. Bizim kuşumuz şunu yapar bunu yapmaz demiyoruz ama oynayanları çıkıyor arkadaşlar. Böyle süper e, hareketler yapan, kupalara cevap verecek şekilde kuşlarımız var. Takip edenler zaten biliyordur. İsteyen profilimizi inceleyebilir. Güzel kuşlar oluyor arkadaşlar. Şu anda da uçacak kuşum da çok fazla arkadaşlar. Bakın yerde bile bir sürü yavru var. iki, dört, beş, dokuz tane kuş var arkadaşlar. Bunların hepsi uçacak kuş. İçinden bir tane, iki tane damızlık var. Evet. İki tane şundan, şu arkadaki düz. Bir de şu kendini kaşıyan yavru. Üç tane. Gerisi hepsi uçacak kuş. Bu da boynu yavruyken boynu dönük çıktı arkadaşlar. Düzelttim. Buraya getirdim, kanadını dizdi. Ee, fazla bir eseri de kalmadı. Biliyorsunuz geçen sene kışın hastalık atlattık. Ölüm fazla olmadı ama e, eserli kuşumuz kaldı. Bir tanesi de o dumanlı perşemli. O da fena değil arkadaşlar. O da başladı. Fena değil o yavru da. Onu da tek atmaya başladım. Ee, yarın da onun videosunu çekebilirim. Yarın bir gün biraz daha güzelleşsin. Emek veriyoruz arkadaşlar. Böyle kaybolunca canım sıkılıyor. Bir sürü uğraştık. Sıka girdi, tekrar çıktı, tekrar girdi. Evet, geldikçe çekeyim, video fazla uzamasın. Biraz da o zaman sohbet ederiz. Geliyor arkadaşlar. Geldi. Aferin. Arkadaşlar aklı inmede sabah çok iyiydi. Bundan iyiydi yani, çok iyiydi derken bundan iyiydi. Birkaç güne iyice kendini belli eder. Bugün yavrulara bir atmaca daldı arkadaşlar. Sıkta bir takkalı yavru vardı neredeyse. Vurdu ama yara var mı yok mu vallahi bakamadım. Tam olarak hangisi olduğunu da bilmiyorum. üç dört tane var çünkü. on bir on iki tane Arap yavru var.
Ucuz yırttı. Bugün yoksa günü iki zayiattan kaçıracak, e, kapatacaktık. E, ortalık karışık. Kapandı. Aferin oğlum sana ya. Aferin. Aferin. Vallahi arkadaşlar ses soluk makina gibi, hareketleri çok güzel. E, kanat ekesi bir kuş biliyorsunuz. E, İnşallah üstüne biraz daha koyar da bari keyifle bunu izleriz. Bir tane daha var aslında. Bir tane de gök takkalı var. Bir tane dumanlı kırçıllı var. Yeni başlayanımız çok. E, hepsini böyle üst üste çekmek kafanız karışıyor. Benim de karışıyor. Hepiniz takip ediyorsunuz diye biliyormuşsunuz gibi davranıyorum. O yüzden artık tek tek çekeceğim kuşları. Evet arkadaşlar. Hala yanar döner yok. Saat beşi on geçmeye başladı. beşi beş kala. beşe beş kala bunu attım. on beş dakika olmuş. Evet, gönüllülerde bir yanar döner yok. Aslında şu arkaya düştü. Oradaki kuşçu arkadaşlar aradı. Ama onlar da görememiş tam olarak nereye düştüğünü. Tabii ondan sonra ne oldu, ne geldi başına, ne bitti belli değil. Evet, tekrar geldi. Aferin. Evet. Arkadaşlar bu arada size kümesimi de göstereyim. Kümesin yuvalıkları. Ali Usta yaptı. Ali Gümüş, ünlü demirci oğlu Yusuf'la birlikte yaparsa Yusuf Usta yapar diyoruz. Arkadaşlar böyle şu şekilde üç ünite. Şu şekilde altta da yavruları uçurmak için üste aldığımız yavruları üç tane büyük yer yaptım. Oralara yuvalık da monte edilecek şekilde, şey pardon, tüneklik de monte edilecek şekilde. Buraların amortisörleri takılacak. Elektrostatik boyayla boyadık. İçi parke. Şu şekilde yıka, sil, ıslak bezle ne yaparsan yap. Izgaralar sabit. Çekmece çıkabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şeyi de göstereyim kümesinde. Dört tane, iki tane baca yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki tane, dört tane de havalandırma yaptım. Bu şekilde panel sandviç. Sandviç panelle kapladım. Bunlar lazer kesim arkadaşlar. Daha boyanacak bu. İçini temizledim, boyadım arkadaşlar. Yani tiner kokusundan ee, Bayağı bir etkilendim ama hala bugün de başım ağrıyor. Kapı sistemi bu şekilde. Evet arkadaşlar, boyadığımız için sıkıntı yapıyor, bu şekilde giriyor. üç mili var. Evet, Yusuf Usta'nın işleri bunlar. Projesi bana ait arkadaşlar. Baca delikleri, yuvalıkları direkt karşıya koyacağım. Çatı gelecek arkadaşlar. Çatıyı da şu içeriği bitireyim, çatıya başlayacağım. Onda bir günlük işi var yani, birkaç saatlik. Ondan sonra dış yüzeyini zımparalayıp boyayıp işini bitireceğiz. Ay vurmadı ya. Burayı da iyi be. Yoruldu o da. Arkadaşlar ikinci uçuşu. İlk günden fazla bir şey beklememek lazım. Evet, bir de inişini çekeriz.